Değerli takipçilerim, bugün BİM marketlerdeyiz. BİM marketlerde aktüel indirim fiyatlarını paylaşacağız. Meyveli fındıklı müsli var. Gram yirmi yedi lira elli kuruş BİM marketlerde. Kış çayı var, şöyle bitki çayı diyor. Gram yirmi altı lira elli kuruş. Şöyle devam edelim. Osmanlı şerbeti var değerli takipçilerim. beş dakika şu demle soğuk diyor. Şöyle bir ürün BİM marketlere gelmiş. Bunun ise satış fiyatı otuz gramı iki lira elli kuruş değerli takipçilerim. Abdullah Türk kahvesi ise yüz gramı on beş lira elli kuruş BİM marketlerde. Lipton tek demlenmelik çay ise yirmilisi on beş lira elli kuruş değerli takipçilerim. Teto mini gevrek kurabiye var, yüz elli gramı on sekiz lira elli kuruş. Veraloni makarnalar on bir lira elli kuruş BİM marketlerde. Şöyle ilerleyelim değerli takipçilerim. Ampul var dokuz volt'u doksan dokuz T L'ye altılı diyor. Marmara kolonyaları dört yüz mililitre ise BİM marketlerde yirmi dört lira elli kuruş. Marmara parfümlü kolonya ise üç yüz mililitre yirmi dört lira elli kuruş BİM marketlerde. Lipton Doğu Karadeniz poşet çayı var yüzlü kırk dokuz lira elli kuruş BİM marketlerde. Şöyle devam edelim. Pınar kilo muzlu süt var altı çarpı yüz seksen mililitre otuz yedi lira elli kuruş. Kakaolu fındık kreması ise üç yüz otuz gramı, o da otuz yedi lira elli kuruş. Hemen vişneli reçeli bir kilogram kırk dokuz lira elli kuruş. Sade kakaolu tahin helvası ise altmış iki lira elli kuruş. Seren tahin beş yüz gram ise BİM marketlerde kırk dört lira elli kuruş değerli takipçilerim. Çarpı bir litre yağlı Pınar süt yetmiş dokuz lira elli kuruş. dört çarpı bir litre ise doksan iki lira elli kuruş BİM marketlerde. Devam ediyoruz. Şöyle Başhan'ın bir kilogramlık nohutu var değerli takipçilerim. Satış fiyatı yirmi altı lira elli kuruş. Şöyle göstereyim size değerli takipçilerim. Saban'ın üç kilogramlık nohutu ise yetmiş altı lira elli kuruş. Şöyle Verneller var değerli takipçilerim. bir nokta iki litre diyor kırk dokuz lira elli kuruş. Slick Bank var on dört lira yetmiş beş kuruş. yedi yüz elli gram diyor. İş bulaşık makinesi tableti yetmiş beşlisi ise iki yüz otuz dokuz T L BİM marketlerde. Garanti var şöyle bir buçuk litre diyor otuz üç lira elli kuruş. Şöyle Domestos'un yüzey temizleyicisi var değerli takipçilerim. bir buçuk litre oluyor. Bunun ise satış fiyatı BİM marketlerde otuz iki lira elli kuruş. Devam ediyoruz BİM marketlerde indirim fiyatlarına. Diş fırçası var yirmi dört lira elli kuruşa Oral Baby'nin. Yönetim diş macunu var Sensitive White diyor yirmi sekiz lira elli kuruş BİM marketlerde. Kremleri var Angina yetmiş beş mililitre on dört lira elli kuruş.
BİM marketlerde. BİM marketlere Kumtel fritöz gelmiş değerli takipçilerim. Satış fiyatı on yedi nokta doksan dokuz T L BİM marketlerde. Mikrodalga fırın gelmiş. Bunun ise satış fiyatı BİM marketlerde on iki nokta doksan dokuz T L değerli takipçilerim. Şöyle ilerleyelim, devam edelim. Başka bakalım neler gelmiş. Metal havlukluk gelmiş yetmiş dokuz T L'ye. Kumtel elektrikli ocak gelmiş şöyle. Bunun ise satış fiyatı üç yüz yirmi dokuz T L'ye BİM marketlerde aktüel fiyatlar. Devam ediyoruz. Cam banyo seti gelmiş üçlü yüz on dokuz T L'ye. yüz elli liradan düşmüş değerli takipçilerim. Aynalı tepsi gelmiş şöyle. Bunun ise satış fiyatı yüz kırk dokuz T L. otuz beş çarpı yirmi altı nokta beş C diyor. Şöyle bakalım başka neler var. Şöyle ilerleyelim. Meşrubat bardağı var şöyle. Bunun ise satış fiyatı doksan dokuz T L. Meşrubat bardağı var Paşabahçe'nin şöyle amorf. Satış fiyatı BİM marketlerde doksan dokuz T L değerli takipçilerim. Şöyle servis tabağı var otuz C M diyor Paşabahçe'nin. Bahçe'nin stel kristal şekerlik ise on nokta beş C M'si altmış dokuz T L. Cam cezveler gelmiş otuz dört lira elli kuruş BİM marketlerde. Oyuncak ateş seti var iki yüz yirmi dokuz T L'ye BİM marketlerde. Böyle böcek arabalar gelmiş, ikilisi ise BİM marketlerde yirmi iki lira elli kuruş değerli takipçilerim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle esenle kalın. Teşekkürler.